Herkese selamlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ayazın Sonu Güneş dizisi analiziyle karşınızdayım. Dizimizin başrol oyuncuları kimler olacak? Oyuncu kadrosunda neler var diye soranlar için arkadaşlar dizimizin ilk önce başrol oyuncularını değinelim. Birand Tunca ve Hira Koyuncuoğlu yer alacak arkadaşlar başrol oyuncuları olarak. Dizimizin okuma provası yapıldı diyebiliriz. Dizimiz artık başlaması için gün sayıyor. Bakalım arkadaşlar, Ayazın Sonu Güneş dizisi Kanal D ekranlarında yayınlanacak ve dizimiz gerçekten ilk haftadan reytingleri elinde bulunduracak mı? Hep birlikte göreceğiz. Diziye ait zaten yaz boyunca detay geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bakalım arkadaşlar, Birand Tunca ve Hira Koyuncuoğlu'nun performansını beğenecek misiniz? Fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.